Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? İnanılmaz bir videoyla, haftalardır beklediğiniz bir videoyla karşınızdayım.
Bekledi. Banza hala bekliyor.
Uzun zamandır bana şunu soruyordunuz. Diyordunuz ki abi kazanma taktikleri neler? Neleri kazanabiliriz? Neler yapabiliriz? Ben de bunu bilerek beklettim. Niye beklettim arkadaşlar? Çünkü kazanma taktiklerini, gerçek taktikleri verebilmem için benim de bu yoldan geçmem lazımdı. Ve bir gün, yani bugün, yani dün olabilir, siz bu videoyu yarın <laughs> izliyorsunuzdur. Bir yayın açtık. Tam on buçuk saat sürdü. Tam on saat sürdü arkadaşlar. Bu yayında kafaya taktık, dedik ki ilk yüze gireceğiz. Şu an seksen bir sıralamada görünüyoruz ama yenilenmedi. Hatta şunu söyleyelim. Bizim puanımız, bizim puanımıza göre şu an biz şeydeyiz. altmış dört falanız. altmış beşiz arkadaşlar. Öyle taktikler yaptım ki, öyle özelliklerden bahsedeceğim ki bu video, bu oyunu gerçekten bilmek isteyenler, gerçekten nasıl yenebileceklerini öğrenmek isteyenler, kadrosu iyi olanlar, kötü olanlar, en büyük taktikleri bu videoda hepinize sunuyorum. Biz bir sürü taktik denedik. Klasman üçe çıktığımızda dört bir bir dört dizilişiyle oynuyorduk. Ofansif bir dizilişte ilk dört maçımızı kaybettik. Tamam dedik, bu bu şekilde olmaz. Daha sonrasında sıralamada şunu yaptık. dört iki iki iki, herkesin çok sevdiği, en çok kullandığı bu e-sporcu dizilişi var ya, onu kullandık hocam. Aha da bu diziliş. Bu diziliş güzel ama bunun bir farkı var. Şunu söyleyeyim. Bu dizilişi dünya üzerinde bin kişi oynayabiliyor. Ve bu bin kişi iyi oynuyor diye alan elli bin kişi kendi oyununu sıkıştırıyor. Ne gol atıyor ne de rakibe gol attırıyor. Oynayamıyorsanız bu dizilişten vazgeçin, <laughs> rakibi de kanser etmeyin, siz de kanser olmayın. Daha sonrasında dedik ki baba bu bu şekilde olmaz. Daha sonra dedik ki şu dizilişimizi alalım hocam. Bu dizilişimiz benim bu sene en çok kullandığım dizilişti. Bu dizilişi kullandım. İnsanlar da çok fazla bunu kullanmaya başladı. Bunda da birkaç eksik gördüm. Çünkü ofansif ortalarda bombacı kullanıyordum. Bombacının verdiği rehavetten dolayı da skorlar bulamıyorduk. Bombacılar verimli kanat olduğu için çok fazla patlatıyordu. Bu şekilde biz on beş galibiyet, on beş mağlubiyet aldık arkadaşlar. Ve daha sonrasında beraberlikler de aldık tabii bu demde. on beş, yedi, on beşti arkadaşlar burası. Sonra dedim ki ben kendime ne uygun, neler uygun onu bulmam lazım. O zaman da bir diziliş aklımıza geldi. Nasıl bir diziliş? Biliyorsunuz on saatlik yayında dünya birincisi olmuştuk etkinlikte. E dedik baba sıralanmada da on saat bulmuşken sekseni bulalım. on saatlik yayınları seversiniz hocam. Şuraya geldik. Bu dizilişi çok iyi biliyorsunuz. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ve şaşıracaksınız. Yeni hayat altında dizilişimiz. Aha da bu. Standart, direkt varsayılan, şurada dizilişimizi bulduğumuz varsayılan bir taktik arkadaşlar. Varsayılan dört üç bir iki aldık koyduk. Abi diyeceksin ya bu eskime deme lan falan oğlum dedim ne alaka. Neyse.
Ve şunu yaptık. Dedi ki biz eskisi gibi oynayalım abi. Bu oyunun her şeyi değişmiş olabilir ama bazı şeyler duracaktır. Bunu biliyoruz. Eskisi gibi oynayalım derken sıfır bireysel talimata çıktık. Bireysel talimat yapmadık. Dümdüz. Ve ondan sonra dedik ki baba bu oyun bize şunu söyledi. Uzaklaştırmalar işe yarıyor bu oyunda bildiğiniz gibi. Rakip topu uzaklaştırıyor, önde kalıyor. Bu uzaklaştırmalar türedi çok fazla. Herkes golü atan uzaklaştırıyor, vuruyor uzaklaştırıyor ve bunlar da mantıklı gidiyor. Bu bu sene türedi. O zaman dedik ki rakip topu uzaklaştırdığında bize uzun boylu adamlar lazım. Aa, e abi stoperde bir yok edici bir oyun kurucu yok kardeşim. Boyu uzun olacak, hızlı olacak. Ayağı uzun olacak kardeşim. Ayağı uzun olan iş. Sen, sen Tamam, sakinim. Ve Thuram'a ve daha sonrasında hocam Araujo'ya defans özelliklerle bastık. Bu ilk oyuncuyu nasıl bastığımı merak edenler için hızlıca şöyle göstereyim. Şu şekilde bir Thuram basımı yaptık ve bu Thuram şöyle geldiğimizde hocam defansif özellikleri hayvanatsı bir şey oldu. Şimdi diyeceksiniz ki abi bizde Thuram yok, biz kasamayacağız mı? Hayır, oraya da geleceğim, rahat ol. Şimdi hocam şeye geldik, Araujo'nun bu kartı eskiden gelmişti fakat nerf yemişti. Araujo'ya da basımımız şu şekilde oldu. Uzun boylu, fizikli ve hızlı. Ve bu adamlar bu şekilde çok güzel bir duo oldular. Daha sonra dedik ki baba bu yeni oyunda ne öğrendik biz? Önce bildiklerimizi unutalım. Çift bek ama çift defansif bek. Dedim abi bu şekilde biz atağa çıkamıyoruz. Bunu yapamıyoruz. En az bir tane kafacı yedeği alarak burada Suarez ve Haaland'ı iş görerek bir tane sol bek aldım. Sol bekimiz ofansif. Pike yapan ortası var. Ortası iyi olan bir sol bek burada her türlü işinizi görür. Sonra dedim ki babacım ben burada göbekleri almam lazım ama bu göbeklerin ofansif olması lazım. Şimdi Lampard var, bombacı dersin ki abi bende bombacı Lampard yok. Hayır. Boşluk kollayan iki tane göbek oyuncun seni orada rahatlatacaktır. O sayıda boşluk kollayan seçtim. Çift ayaklı birisi varsa eğer ofansif orta sahanızda her türlü işinize yarar. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Çift santifor oynatıyoruz. Bu santiforların en önemli özelliği sağ taraftakinin ya sol ayaklı ya da zayıf ayağı yüksek olmalı ya da trivelası olmalı. Bunu yapalım dedik. Sol taraftaki de hızlı olsun yeter. Tamam. E, Suarez iyi, Mekke'yi iyi, ya Ronaldo iyi, okey hemfikiriz ama maalesef ki bu oyunda zaten stoperler fizikli olduğu için hızlı santifor oynamak zorundasın yukarı çıkmak için. Ve mecburen de hızlı santifora şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Yöneliyorsun. Daha sonrasında dedik ki artık uzun topla kontra gerek yok. Ayağa oynayacağız. Yerden oynayacağız. Bu yüzden de hızlı kontratağı seçtik. Top çevirme de oynayabilirsiniz bunda. Ama şöyle söyleyeyim, hızlı kontratakta üç gol atıyorken top çevirmede bir sıfıra iki sıfıra razı gelmek zorunda kalırsın. Evet, defans anlamında açık vermişsin. Sanmıyorum. Hızlı kontratakta da açık vermiyorsun zaten. Sonra şuna geldik arkadaşlar. Dedik ki ulan yedekleri nasıl olmalı? Yedeklerimize baktık arkadaşlar. Şunu yapar, yapıyorduk. Örnek veriyorum. üç senaryodan bahsediyorum. Öndeyiz.
Önde olduğumuz senaryoda boşluk kollayan göbeklerin yerine arkamdaki Seedorf gibi, Matthäus gibi tam orta saha ya da orkestra şefi ya da ön libero gibi iki göbek oyuncusunu alıyorsun ve bu hem zaten gene atağa çıkıyorlar fakat atağa çıkarken de defansta kollayan iki oyuncu önde olduğun bir sıfırlık iki sıfırlık senaryoda seni çok fazla rahatlatıyor. Tabi iyi dedik, peki ofansif orta saha nasıl olmalı? Ben burada işin eğlencesine kaçtım. Bombacı Son'u ya da Messi'yi alabiliyor, aldım. Ya da örnek veriyorum. Burada benim en büyük tercihim Gullit oldu. Gullit'i çok fazla sevmiyordum. Fakat Gullit'i kullanmamın sebebi Nedved'le Gullit. İkisini de kullanmamın sebebi sert şutu çok iyi vurabilen iki adam ve ikisi de dudak uçuklatan da skor bulabiliyordu. Yani ofansif orta sahaya aldığın adamın iki ayağıyla da vuramıyorsa da en azından bir ayağıyla sert şut vurması önemli. Buna çok fazla dikkat edin. Önde olduğunuzda şunu da kullandım ben. Gullit aldım. Boyu uzun. Bir Haaland aldım. Haaland'a süper yedek çıkartmıştım. Siz de çıkarabilirsiniz kendi Haaland'larınıza ya da uzun boylu oyuncularınıza. Yanına da bir tane hızlı kaçacak Shevchenko gibi bir adam aldım. Bunun sebebi ne? Çünkü bir sıfır iki sıfır geridesiniz. Rakip yaptığı gibi sizin de yapmak zorunda olduğunuz uzaklaştırma işleminde dönen topu kafayla senin forvetin indirebiliyorsa ikinci yarı, o zaman sen çok çok daha karlı durumda olup kontra atağa çıkabilir. Farkı birden ikiye üçe çıkarabilirsin. O yüzden ve sol bekte kullandığım bir Carlos'u göbeklerden yana sıkıştın. Seedorf, Matthäus göbek pozisyonlarında çok fazla duruyorlarsa kendi etraflarında oynayıp Carlos'u kaçırıp orta açıp Santrfor'la da skor bulabilirsin. Bunu çok fazla skor bulduk. Daha sonrasında şununla karar kıldık. Arkadaşlar sadece duran toplar için oyuncu aldım. Normalde Carlos bunu çok fazla götürüyordu ama Beckham'ı da ikinci yarı göbek pozisyonuna aldım. Çünkü kornerlerde yüzde yüz kullanıyor. Kullanımı yüz olduğu için bize muhteşem bir silah haline geldi. Peki berabere kaldığımız pozisyonlarda ne yaptık? Şu şöyle ilk yarı girdik, beraberiz. İkinci yarı şunu yaptık. Scholes gibi bir boşluk kollayan sağ tarafa aldık. Sol tarafa da aldığımız oyuncu arkadaşlar Palmer gibi bir O S'den devşirme. Ofansife daha yatkın bir oyuncu bizi ikna etti. Ya da şunu yaptık, dedik ki Beckham'ı sol tarafa alalım, sağ tarafa Scholes alalım. Beckham'la kornerlerde kullanalım, duran toplarda kullanalım. O zaman ne yaptık? Biri kaçtı, biri sadece duran toplarda işimize yaradı. Bu da bazen de şunu yaptık. Ortası iyi olan sağ ayaklı bir göbek. Örnek veriyorum Valverde de varsa sizde. Bu göbeği aldık. Sağdan kaçırıp ortada açtırabildik. Ters kanattan rakibi ekarte edebildik. Peki hocam öndeyken olan kısmı, beraberken olan kısmını anlattık. Yenilirken de yine bunları yaptık. Üzerine şunu yaptık hocam, biz yenilirken sadece iki hızlı oyuncu aldık. Kafadan vazgeçtik. Göbekler boşluk kollayan, O S'de gizli forvet dönüşümlü ya da verimli kanat dönüşümlü bir sona alıp takımı bir tık ileri aldık. Bakın takımı iki tık ileri almayın. İki tık ileri almak demek stoperdeki adamın, şu adamın şuraya gelmesi demek. Bunun size hiçbir faydası yok. Takımı iki tık ileri alınca benim takımım ofansife çıkıyor diye bir düşünceye kapılma hiçbir şekilde. Takımı bir tık ileri alsan takım kendi çıkar. İki tık ileri alsan stoperin de çıkar. Bu detayı asla unutmayın. Bu yaptığımız taktiklerle de arkadaşlar sonra işin sonunda kırk dört maç oldu. Yani hocam İki maç yenildik biz. on beşte kaç? yirmi dokuz maç yendik. Sadece iki maç yenildik. Ve bizim şurada yenildiğimiz iki maçın biri dünya ikincisine karşı. Onların bilmiyorum momentumu hızlı mı gidiyor. Ee, öne geçtiğim maçta iki bir mi ne kaybettim. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben on buçuk saatlik yayındayım hocam. Dediğim gibi hani e, öne geçtim. Daha sonra yağ gibi aktı. Gol yedik ki gayet normal yenilmemiz yirmi dokuz maç kazanmıştı. Onu geçtik, bir tanesi de Ghost'tu. Beni bu hayattan çok zorlayan <laughs> şeyler ghostlar oldu. Yani yirmi tane falan ghost geldi. Nasıl ghost geldi biliyorsun, nereden biliyorsun demeyin. Mesela oyuna giriyoruz ya maça. Diyorum ki kardeşim yayını izliyorsan hazır ver iptal et bir kere ya da iki kere. Adam hazır ver iptal ediyor, hazır ver iptal ediyor. Anlık adam zaten ghost olduğunu anlıyoruz. Benim çok fazla canımı yaktılar. E, şu an eksi yüz puanım falan var. Ama daha sonrasında bir iki kardeşim geldi. Onlar da yayında denk gelmişler. Ghostlamışlar. O bir iki kişi de saldı bana. Totalde artı yirmi puan falan verdiler. yüz zararımızın sekseni kaldı. Onlara da çok teşekkür ettim. Onlar bana salınca ben de kibarlık yaptım. Onlarla başka takipçi maç yapıyorum gününde maç yapacağım. Onlar bana o kibarlığı yapınca şuna geldik. Taktiklerimizi verdik maç içi. Oyuncular nasıl olmalı, nasıl yapılmalı bunları anlattık. Üzerine değişikliklerimiz nasıl, hangi durumlarda hangi oyuncular nasıl yapıyoruz bundan bahsettik. Sonuçlarından bahsettik. Şimdi oyun içi asıl önemli olan taktiklerdeyiz arkadaşlar. Bu taktikler dizilişsel falan değil. Diziliş işini, oyuncu işini artık bir kenara bıraktık. Seçin kendinize göre bir şey. En doğru oynadığınız bir şeyi yapın abi. Ama saha içine girdik. Saha içinde yapman gerekenler şunlar. Öncelikle bir, PES yirmi bir alışkanlıkları sana zarar veriyor. Bunu bil. PES yirmi bir hiç oynamayıp yirmi iki ya da yirmi üçten başlasaydın bu oyunda daha iyi oynardın. Neden? Çünkü PES yirmi birde bazı alışkanlıklarımız var. Direkt ara pas atma, hızlı ver kaç yapma, çift pres yapma gibi durumlar bizi hataya sürüklüyor. Bunu gördük. Ben e, bu klasmanı kasarken dünyada sekseninci sıraya gelirken, hatta öbür tarafta altmışıncı sıradayım şu an. Dünyada altmışıncı sıraya gelirken çift pres asla yapmadım. Ara pası kabalı attığım zamanlar oldu. Çok sıkıştığım, oyunun donduğu, kastığı, momentumun girdiği zamanlarda mecburen salladım. Hatta biz onlara Arda pası deriz biliyorsunuz. Ama arkadaşlar doğru yerlerde doğru hamleleri nasıl yaparız? Şu kısa pasla çıkacaksın. Ara pasıyla değil, stoperden rakip atağa çıktı, topu aldın, uzaklaştıracaksın. Pasla stoperden çıktığın anda hata yapıp topu kaybediyorsun. Bak bunu unutma. Uzaklaştır. Bırak dikiyor desin. sekiz defans oynamıyorsun sonuçta. Topu dikeceksin abi. Stoperlerde asla ara pası da kısa pasla çıkma. Göbekle ve forvette kısa paslarla görerek sakin çıkacaksın. FIFA'dan bilenler bilir. Kendi etrafında dönebilmeyi de bir tık öğrenmen lazım. Çünkü biz oyunu hurra PES yirmi bir gibi tık tık on attı, Lampard bıraktı, Gerrard'a, Gerrard Beckham'a, Beckham Vinicius'a, Vinicius Rummenigge. Öyle değil. Vinicius aldı. Sağına soluna baktı. Boştaki adamı gördü, attı. Havadan attı, yerden attı. Biraz sakin, mantıksal, bakarak görerek atmak zorundasın. Aceleci, ezber oynadığın her pozisyon sana girer. Asla aceleci oynamayacaksın. Asla ezbere oynamayacaksın. Bu en önemli şeyi. Ve asla çift pres yapmayacaksın. Sana şunu söyleyeyim. Kim gelse gelsin. Çift pres yapan kimse beni yenemez. Bak o kadar söyleyeyim. Eğer oyunda kasma donma, oyunun bir pisliği yoksa net konuşuyorum ki bu yaptığım otuz Kaç maç? otuz bir maç mı yapıyor? otuz bir maç yirmi dokuzunu kazandım ve şöyle söyleyeyim, inanılmaz güçlü rakipler geldi. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Abi biz de bin dokuz yüz dereceye çıktık. Biz sezonun ikinci günü çıkıyoruz. Ve şu an benim karşılaştığım kırk birinci sıradaki adam, sen e, on beş gün sonra geldiğinde bu adam ilk beş binde falan olacak. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Sen o zaman kırk binde karşılaşıyorsun ya. Şu an senin karşılaşacağın on gün sonra karşılaşacağın kırk birinci sıralamaya kadar şu an beşinci klasmanda. Onlarla karşılaşmıyorum. Dünyanın en iyi on bin oyuncusuyla karşılaşıyorum ben burada. Ve karşılaştırmak üzere hepsi erkek gibi sapasağlam on buçuk saat muhteşem bir maç oldu. Muhteşem bir yayın oldu. Şimdi şunu söylüyorum. Dediğim gibi çift pres asla yapma. Bu adamların hiçbiri yapmıyor. Ben de yapmıyorum. Onun üzerine ara pasıyla sürekli çıkma, top kaybedersin. Görerek oynayacaksın. Kısa pasla oynayacaksın. En önemlisi skoru yediğinde heyecan yapmayacaksın. Stres yapmayacaksın. Taktik, maktik hepsini bir kenara bırakıyorum. En önemli şey mental. R K deyince aklınıza ne geliyor? İlk gelenler Rashford bıraktı Rummenigge'ye. İkinci gelen comeback. Comeback'i ben nasıl yapıyorum? Mentalimi sağlam tutarak ben çevireceğimi biliyorum. Özgüvenle, sakin, stres yapmadan, kendinden emin bir şekilde o maç çevireceğine güvenerek. Bir de ben şunu yapıyorum mesela, ben bile yapıyorum bunu. on birinci dakikada gol yemişim. Sanki maç on beşinci dakikada bitecekmiş gibi on üçüncü dakikada hızlıca atağa çıkmaya çalışıyorum. Sakin ol. yetmiş seksen dakikam vardı.
Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık.
Bunları yapıyorum. En önemli atak özelliklerinden biri. Şunu söylüyorum. Dudak uçuklatan şuta alışın. Bombacın varsa çift vuruşlu bomba atmaya alışın. Çift vuruşlu bomba yüzde altmış oranında arttırıyor bombayı. Dudak uçuklatan şutu her yerden deneyin. Niye deneyin? Şutu çek, isabetli. Yüksel, yükselen şut değil. Barın yarısında olduğu dudak uçuklatan şutla ya gol olur ya kaleciye çarpar, kornere çıkar. Korner e, şöyle söyleyeyim yüzde otuz beş oranında gol demek. Ya da döner, tekrar sen hata yapabilirsin. Ya oyuncunda kalma şansı var ya da kaleci tutar ya da rakip uzaklaştırır. Yani atağa çıkamıyorsun rakibe karşı. Ceza sahasından giremiyorsun. Karşı karşıya kalamıyorsun. Yayın üstünden biraz gerisinden yirmi beş otuz metreden salaktan vuracağım. Birkaç tane dokuz tuttuktan atacağım. Bunlar salaktan vurunca ya giriyor ya kornere çıkıyor. Kornerden hop, ben kornerde ne yapıyorum? Doğru ayak oyuncuyu kullandığımda altı pas vermiyorum. Ters ayak oyuncuyla kullanırken altı pas veriyorum arkadaşlar. altı pas yapınca da oyuncu içeri girince daha çok gol atma ihtimali oluyor. Kendi ceza sahasında şunu unutma, bunu son beş altı maçta yaptım. Çok yapmadım. üç kere dört kere falan yaptım. Rakip baktım toksik. Oyun da ağır. Kasıyorsa yapman gereken şey şu. Vurdu. Top e, uzaklaştırdı ya da uzak, havadan vurdu. Yapacağın tek şey şu. Tık, kaleciye geri pas. Elini alsın kaleci iki üç saniye beklesin. Şu. Oyun kasıyorsa deme benim cihazım iyi muhteşem. Benim cihazım iPad mini altı. Standart grafik ayarlarında oynuyorum. Yüksekten standarda geçtim bakın kasmasın diye. Ve abartmıyorum, sekiz on maçtır şeyim arkadaşlar. sekiz maçta bir, altı maçta bir iPad mini altı cihazımı kapatıyorum. yirmi otuz saniye bir dakika dinlendiriyorum, geri açıyorum. Bunu yapın bak, cihazı kapatın, üstündeki elektriği alın. Kasma donma gitsin, momentum da uzaklaşabiliyor bazen. Sen unutuyorsun oyun ne yapıyor.
Hadi, hadi
Ondan sonra başka ne yapıyorum ben? Zaten e, oyuncularla neler yapabildiğimi anlattım. Mentalinizi de anlattım. Bundan daha iyi bir anlatım olamaz. En önemli şey, şunu unutmayın. Bu oyundaki beraberlik yenilgiden iyidir. Beraberlik kötü bir sonuç değildir. Eğer baktığın maç berabere bitiyor, baba Allah'a emanet ol. Senin o maç senin. Beraberlik eksi beş alırsın en baba. Canın yanmaz, zoruna gitmez. Ama burada ben eksi otuz alıyorum, artı sekiz falan alıyorum. Haberiniz olsun. O yüzden beraberliğe de bazen razı gelmek gerekiyor. Oyunla tersleşme. Ben bunu her zaman yapmaya çalışıyorum. <laughs> Bazen yapıyorum ama şunu diyorum. Yenildiğimde yayını kapatırım. Ya da yenildiğimde oynamam klasman. Yenildiğiniz maçtan sonra minimum on beş dakika verin kendinize. on beş dakika maç yapmayın. Çünkü mentaliniz kötü gireceksiniz, öfkeli gireceksiniz, gördüklerinizi göremeyeceksiniz. Ha, bu taktikleri daha önceden de verebilirdim ama inandırıcı olmazdı. on saatte dünyada ilk yüze girdim. Ve bu taktiklerle girdim. otuz bir maçta yirmi dokuz galibiyet aldım. Yenildiğim adam bir dünya ikincisi, bir de momentum. sekiz şuta bir şut. Son saniye direkten dönen toplarım. Ve ben, benim işim sizden çok daha zor. Beni ghostlayan yirmi tane adam var. Beni hepsi ghostladı. Benim kaç puan ceza al-, almama sebep oldular. Yani beni yenip millete hava atacaklar. Emeğimi çalıyorlar. Dalga geçiyorlar. Dakika bir de köşeye götürüp zamanı oynuyorlar. Yani, e, inanılmaz şeyler yaşadık. Ama buna rağmen başardık. Şu an diyoruz ya, dünyada altmışıncı sıradayız. Elimize kolumuza sağlık. Bu başarıyı gerçekten şu videoyu hazırlamak için yaptım. Uğraştım. on saatimi verdim. Emek verdim. Ve sonunda haklı çıktığımı kendi gözümle gördüm. Siz de gördünüz arkadaşlar. on birinci saate kadar dayanıyoruz. on saatte dünyada ilk yüze nasıl girdim? Bütün taktikler videosunun sonuna geldik. Sizin de kendi taktiğiniz varsa benimkini ekstra olarak ekleyebilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Faydalanırlar. Ee, dediğim gibi bu size bir şey gibi, oynama rehberi gibi olsun. Bütün detaylardan bahsettik hocam. Videoyu ben size like atıp abone olmayı, bildirim açmayı sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.